Burada masamızda bir teklik var. Bunu iyi bilelim. Gözün söz olduğu, özün köz olduğu bir dünya yok. Sadece göz oluş var. Özün göz olduğu bir dünya ve köz oluş yok. Şimdi dardan bola varıyoruz. Dünya planeti artık güç kaydına dönüşecek. Her şey yetkin hale dönüşecek. Planet gerçeği anlayacak, güçlenecek. Bu planet bizi dinliyor şu anda. Hepimizi dinliyor ve hepimizle dilleşiyor. Bize planet anlatıyor. Diyor ki siz çok huzur bulun. Çünkü sizde hırsı aşıp yolu bulanlar oldu. Siz ilim oldunuz. Dünyada mutluluk oldu. Biz siziz diyor planet. Ve diyoruz ki biz de, biz dünyada insanlık ilmini kodlayanlarız. Bu planete inme sebebimiz İslam olan insanı kodlamaktır. Ve bunun için bu planete indik. Kantara koymadık hiç kimseyi. Kimseyi tartmadık. Tartmamız imkanı yok. Çünkü tartan tartıda olur. O tartan tartıda, kelamda kendini tartar. Bilen bilecek ki planet kini aşıp yolu bulacak ve koruma altında olan bu planet kodlanmış bir ilim olacak. Biz planete kıla kıla, kıla kılınan bir yaşam kalemi olmaya inmedik. Hani nerede, nerede o insan? Hepiniz bir tekseniz, insan andır, an. Şimdi çarık çıkararak planete inmeye çabalayanlar var. Onlar kirimizi tanıtmayalım, kurtarıcı olmaya varalım diyorlar. Biz deriz ki, kibri aşıp yolu bulmanız yeter. Hepimiz tekiz, anlamanız yeter. Kimse öteki değildir, bilmeniz yeter. Ve yolu bulmanız yeter. Kat kat, kat insan denir. Kat kat insan. Ah be canım, hangi kat? Bir tek olanı katı mı olur? Hangi kat? Yağmuru yağdırdık ve diyoruz ki hastalık önlendi. İşimizi bitirmedik, başardık ama işimiz yok mu? Var. Çok işimiz var planette. İntikam peşinde koşan birliklere de sözüm şudur. Sen kinle, kirle yol mu olacağını düşünüyorsun?
Yanlışta kelamı hakim kılacağını mı düşünüyorsun? Çalı çırpı olanı hakkın kapısında kıracağını düşünüp kendini mi kalemden ayrı tutacaksın? Hangisi? Barışın ilmini öğrenin. Ark akıyor. Öğrenin barışın ilmini de barışın her biriniz, her birinizle. Kilin kelamda kırıcı olduğunu bilin. Kıranın kırıldığını bir tek kelamla dinleyin ve dinleyin. Artık kırmayan yolu kodlayacak. Kıran kodlardan çıkacak. Kisvesinde kil olmayan yolculuk yapacak. Yarına varacak ama sıla özlemi an kayıtlarında, Kur'an'da, kısırlıkta olmayacak. Artık o her an olduğu için sıla özlemi sonlanacak. Muradım dünyanın ilmini herkesin dinleyebilmesidir. Dünya planeti bunu biliyor ve bizimle çalışıyor. Ama bu planetin daha yüksek bir ilmi kodlayacağını da hepimiz anlamalıyız. Ve bu ilmi kodladığı zaman tüm planet bütün kökleriyle tüm sahaları kodlayacak, yoğunluğa varacak. İşte o zaman insan dünyanın Lucifer'i olmayacak. Artık insan mutlu olacak. Çünkü dünya mutlak olduğu zaman insan da muhammi kapıların üstü olan mukaddes kitap olacak. İşte canlarım, dünyanın lekesiz kaydını yaptık burada. Ve bu lekesiz kayıt Miraç kaydının örtüsünü dahi örttürmeyecek. Ve dünyanın eli olarak şüphe duymayın dedim hep. İnsan olun, şüphe duymayın. Şüphe siyahı silah diye diller. Ama siyah kelamdır aslında. Silah Kur'an'da kirli kaydı kodlardan çıkaran içindir. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün kürsi kapısını da kodladık burada. Ocağını yaktık ve yolunu kayıtladık. Her birimiz bir Muhammed Mustafa, bir Mustafa Kemal'iz burada. Ve ocağız, bir hizmetçiyiz burada. Öz köklerimizde gözümüz, sözümüz ve yüreğimiz bütüne hizmet için kayıt yapmaktadır. Ardımız yoktur bizim, önümüzde yoktur. Biz ende, önde ve her anda olanlara güç katmakta olanlarız. Ayar bozmamak için onlara sessiz sahalardan güç katmaktayız. Hiçbirisi bir tek olamadığından onlara sen deriz, sen, sen, sen. Onlar kendilerini dinleyemedikleri için anlayacakları dilden konuşuyoruz.
Ve diyoruz ki Kur'ansın, Turansın, şavksın, varsın, haksın, şarkını oku, yolunu kodla. Süper sahaları kaydet, yağmur ol. Seninleyiz. Ve binayı yıkmalarına izin vermeyiz. Şimdi canlarım, cennet diye bilinen bir yolculukta kim, neden, nereye varmaya çalışır buna bakalım. Hepimizin bildiği bir yoldur cen kaydı. Ama o cen kaydının ilmini bilmiyor insanlık. Bunu anlatalım. Bunu ben yazıp vereceğim.